İnsan kendi varlığının dışına çıkarak kendisini yargılayabilir, değerlendirebilir. Bu çok mühim bir hassa insanda bir vasıf. Bu ilahi bir lütuf. Yahut da modernite insanda bu kendiliğinden vardır diyor. Çünkü bilinç kaybolduğu zaman insan kendisine dışına çıkıp kendini değerlendirmediği zaman şuuru muhtel diyoruz biz ona. Şuuru muhtel, bilinci kaybolmuş. Öyle oluyor bazen. Ruh hastası oluyor, yaşlılıkta oluyor filan filan. Karıştırıyor insan yani. Karşı çıkıp neyi bilip neyi bilmediğini, neyi sevip neyi sevmediğini, hangi hareket yapıp hangi hareketi yapmaması gerektiğini bilebilir, kendini değerlendirir. Eylemin birinci şartı bilinçli hareket yapmak. Bilinçli, isteyerek, bilerek. İkincisi, dış alemde bir değişikliği murad etmek. Bu çok mühim bir şey. Yani ben bir şey yapacağım ama dış alemde öyle veya böyle bir değişikliği murad edeceğim ve murad ettiğim değişiklik benim inandığım değerler sistemi istikametinde gerçekleşecek. Üç tane temel niteliği var. Bilinçli yapmak, yaptığım şey dış alemde bir değişikliği ortaya koyacak ve bu değişikliğin niteliği de inandığım değerler sistemiyle örtüşecek.